Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız da elhamdülillah iyiyiz. Ev ahalisi Mehmet Ali'yi uyandırdım. Şimdi Yusuf Selim uyandı. Eğer uyanmasaydı aslında sessizce çıkacaktım. Mehmet Ali bugün bizim burada arkadaşlar senede 2 defa olan bir Flohmarkt var. Oraya gideceğim şimdi ben. Yani böyle çocuklara güzel oyuncaklar. Şu aralar Yusuf Selim Lego Duplo'ya merak sardı. Bakayım belki öyle bir şeyler bulursam onları dezenfekte etmesi kolay oluyor. Öyle bir şeylere bakacağım. Onun için de şimdi gidiyorum. Saat 9'a 2 var. Hatta şu an 9 olmuştur. 9'da açılıyor ama kuyruk çok uzun oluyor önünde. O yüzden dedim ben de bir 5 dakika sonra gideyim. Yani bayağı da güzel oluyor. Bilmiyorum, çok kalabalık oluyor. Size çekim yapamayabilirim oradan. Ama yine de bakarım yani, belki görebilirsem bir şeyler sizlere de göstermek isterim. Şimdi ellerime ihtiyacım olacak. O yüzden dedim şöyle bir çanta alayım yanıma. Sonra cüzdana gerek yok. Anahtarımı alayım ve şu torbamı alayım. Yanıma başka bir poşet daha alacağım. Bazen çünkü böyle büyük oyuncaklar falan bulduğum zaman şey oluyor. Elinizde kalabalık oluyor. O yüzden yanıma öyle bir şey de almam gerekiyor. Para aldım. Ve çıkabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım, bizimkiler iyice kalkmadan, uyanmadan ben bir hemen gidip geleyim. Arkadaşlar yola çıktım ve kalabalık buradan ağrı başlıyor. <laughs> Haydi bakalım. Şu an evde 10 dakika daha fazla kaldığıma her an pişman bile olabilirim <laughs> ama şöyle torbamı da aldım. Haydi bakalım. Arkadaşlar Flohmarkt'tan geldim. Eşyaları bıraktım. Şimdi ama eve geldim, hazırlandım. Pastamı aldım. Anneme gidiyorum. Dışarıda işlerim vardı, onları göreceğim dedim. O arada da pastayı anneme bırakayım. Akşama bir de bize şey olmasın, çocuklarla zor oluyor çünkü. Öyle yani. Eve de gelince yarın için hazırlıklara başlayacağım inşallah.
Sizlere de gösteririm. Hadi bakalım bir gidelim. Şu pasta o kadar ağır ki elimde. Arkadaşlar aslında size söylemem gereken o kadar çok şey birikti ki ama ben bir türlü kamerayı açıp da konuşamadım. Şimdi iftara gidiyoruz arkadaşlar annemlere. Bugün ben Flohmarkt'a gitmiştim. O kadar güzel şeyler aldım. Sonra eve geldik biz o gazla Hifa'nın odasını değiştirdik. Akşam geldiğimizde size onu mutlaka göstermem gerekiyor. Şimdi annemlere gidiyoruz. Evet, o da çok güzel oldu arkadaşlar. Ve ben Flohmarkt'tan o kadar güzel şeyler buldum. Ve hepsi de böyle etiketli yani. Zaten en çok da ona sevindim. Normalde böyle kıyafetleri pek oradan alma taraftarı değilim ama böyle etiketli bulduğum zaman da yani karşı koyamıyorum <laughs> işin açığı. Şimdi annemlere doğru gidiyoruz. Bir arayayım sorayım, eğer ekmek almadılarsa bir de hemen ekmek alalım. Oradan da hemen annemlere geçeceğiz. Annemin menüsü yıkılıyor. Ya böyle bir menü yok arkadaşlar. Ve hep bizim oraların böyle geleneksel tatları. Gidince sizlere de göstermem lazım. Gelen aile olunca tabii ki yemekler de geleneksel oluyor. Artık inşallah güzel bir akşam yapacağız. Oradan belki biraz da sizlere çekim yapabilirim ama bakacağız artık ortama göre.
Çok güzel kokuyor.
Evet, yani içli köfteler <laughs> o kadar güzel kokuyor ki. Bir de şimdi yemek koktum şeyiyle, endişesiyle parfüm bastım.
Mein Gott, wie blöd bist du eigentlich?
Ona rağmen arkadaşlar içli köfte her türlü parfümü bastırıyor şu anda. Hadi bakalım hemen bir gidelim.
Öyle güzel kokusu var.
Arkadaşlar misafirlerimiz geldi. Şöyle bizim oraya meşhur bir kayısı yemeğimiz var şöyle. Ondan sonra böyle bamya çorbamız var. Bol ekşilice, o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Şu an iftarı. Burada sarma var. Burada bizim sütlü çorbamız var. Daha sonra soframız da böyle oldu. Annemin sofrası yani. Şuraya ortaya da hemen bir tane açtık. Böyle ilk misafirler geldi arkadaşlar. <laughs> Sanki benim misafirimmiş gibi heyecanlandım. Şimdi ben de hemen şeyleri koyacağım. Salataları koyacağım. Böyle yani buradaki durumlar.
Şimdi adam bulmuş orada bir otel. Varıyor otele. Bekle. Neyi bekleyeceğim ben? Ya giremezsem, bana ne giremezsem burayı bulurken bana mı sordun? Ondan sonra gayrı kapının önünde onu bekliyor.
Orada bir köşede atmışlar. Ondan sonra
Yukarıya kuzeye doğru giderken sağlı sollu ev var. Yol bir boyu geçti miydi orada bir post vardı. Şeyi olacak, gazi. Bir saat bir, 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 falan.
Öyle yani bilmiyor muyum
Hiç olmuyor.
He?
Hep dayanıyor.
Attım.
He?
Lamba daha iki araba geçmeden sönüyor, öbür tarafa yanıyor.
Yok yani bu şeyin eski şeylere bakarak tamamıyla Almanya %100.
Arkadaşlar annemlerden çıktık, evimize geldik yaklaşık bir 20-25 dakika önce. Diğer misafirlerden de ayrıldık. Onlar gider gitmez biz de çıktık arkadaşlar, eve geldik. Çocuklar artık uykusuzluktan bitap düşmüşlerdi. Saat 12.30 hatta. Hatta saat 1'i 20 geçiyor arkadaşlar. Biz de şu anda çocuklar uyudular. Bir yaklaşık 10 dakika önce falan yattılar yani. Hemen annemlerden çıktık, eve geldik. Arka plan o kadar dağınık ki benim yarın misafirim var. Birkaç hazırlık yaptım ama onun haricinde yani sizlere de aslında bugün gerçekten o kadar güzel bir gün geçirdik ki. Bir de böyle yoğun yani böyle telaşlı bir gün geçirdik. Aslında sizlere çekmek çok istedim ama İnanın bir türlü öyle bir ortam olmadı. Misafirler zaten hizmet ederken falan bir türlü çekemedim arkadaşlar. Zaten bizimkiler çok videoda gözükmeyi de sevmiyorlar. Öyle olunca çok da rahat, serbest bir şekilde videoda çekemedim. Neyse artık inşallah bir dahaki sefere. Yani güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. Tatlı muhteşem olmuş. Yani bizimkiler çok sevdiler. Tam böyle iftardan sonra hafif bir sütlü tatlı gibi olmuş. Gerçekten çok güzeldi. İnşallah tarifini de aşağıya yazacağım. Bayağı güzeldi çünkü Ramazan'da daha 15 gün var. <laughs> Belki denemek isteyeniniz olur. Yani onun haricinde bugün H&M'den bayram için elbiseler ısmarlamıştım. Onlar geldi. Aslında sizlerle onu da denemeyi çok istemiştim ama maalesef vakit bulamadım bir türlü. Sabah Flohmarkt'a gittim. Oradan güzel şeyler denk getirdim. Böyle etiketi üzerinde güzel şeyler denk getirdim. Onlar yıkandı çok şükür. Hatta daha şu anda makinede bir çamaşırım daha var. Onu da hemen bir sermem lazım. Yani öyle arkadaşlar, inanılmaz yoğun ve güzel bir gün geçirdik ama maalesef ben hiç o yoğunluğun arasında telefonumu çıkarma ihtimalim olmadı. Akşam da sohbet, muhabbet, çay keyfi derken tatlı mı şeyi, tatlı faslı derken yani çabuk geçti ama güzel geçti. Şimdi Mehmet Ali sahur yapacak herhalde. Çay içiyor. <laughs> Evet, Mehmet Ali yanımda çay içiyor. O şu aralar papatya çayına dadandı. Papatya çayı içiyor bol bol. Dediğim gibi ben de şimdi dinlenmeye geçeceğim. Buzdolabına kaldırmam gereken, annem bugün bizim oranın düğün çorbalarını yaptı. Yani sütlü çorba düğünlerimizde olmazsa olmazıdır. Bizim köyün sütlü çorbamız, ondan sonra ekşili bamyamız, Bunlar mutlaka olur. Kayısı yemeği. Bu kayısı yemeği de arkadaşlar ta Osmanlı zamanından gelen böyle etli, tatlı bir kayısı yemeği olurdu. Kayısı değil mi? Ne dedim ben şimdi?
Kayısı.
Kayısı mı? Hayır. <laughs> Arkadaşlar benim yatma saatim gelmiş. Adını unuttum <laughs> yemeğin. Kayısılı. Yok, kayısılı mı? <laughs> Şu an. Allah Allah.
Tatlı.
Mehmet Ali, bizim demin yediğimiz çorbanın adı neydi?
Bamya mı?
Hayır, bamya değil ya. Kayısılı ya. Kayısılı aynen. Kayısılı deriz biz ona. Öyleydi galiba. <laughs> Şu an adımı sorsanız bilemeyecek durumdayım. Yani onlar falan vardı. Menü süperdi yani. Tam bizimkilerin sevdiği bir menüydü. Annem de şimdi yarın kızlar da tatsınlar bizim bu yemeklerimiz. Çünkü biz çok severiz. Tatsınlar diye onlara da biraz yanıma gönderdi. Öyle yani inşallah yarın misafirlerim var. Yarın kız kıza bir iftar yapacağız erkekler olmadan. Bakalım biraz hazırlık yapacağım. Onlara da yarın artık sizlere gösteririm arkadaşlar. Hifanin odasını değiştirdik bugün. Onun da sebebini falan inşallah yarın gösteririm sizlere. Bakayım eğer bu video çok uzun, çok kısa olmazsa burada kısalım, burada keselim. Eğer kısa olduysa da artık bir dahaki videodan da birazcık üstüne çekerim. Bakayım bir yani ona bakmam lazım edit yaparken. Ama şimdilik sizlere veda etmek istiyorum. Çünkü saat 1.30, benim artık biraz uykuya ihtiyacım var. Dün de zaten fazla bir uyuyamadım. Sağ olsun Yusuf Selim sabah erkenden <laughs> uyandırdı beni. Yani yoruldum da birazcık dinleneyim. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı sahurlar. Yani öyle arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar dün çok yoğun bir gündü. Dün ben Flohmarkt'a gittim demiştim sizlere. Çocuklar için bizim burada her zaman böyle yaz başlamadan önce ve kış başlamadan önce böyle Flohmarkt oluyor. Yani bizim buradaki benim oturduğum yer daha çok böyle yabancıların daha çok olduğu ve çoğunun zihniyeti şu, ikinci el kıyafet çocuklar için daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Biliyorsunuz bir zamanlarda çok böyle haberler çıkmıştı. İşte çarşıdan aldığınız şeyler kanserojen ve bunları mutlaka hani çok sık yıkamanız lazım ki o içindeki o maddeler çıksın falan. Onun için bizim buradaki insanlar öyle o zihniyetteler. Şimdi onların etrafında dura dura üzüm üzüme baka baka kararır diyorlar. O yüzden de <clears throat> yani ben de böyle zaman içerisinde alıştım ve oraya gidiyorum. Böyle Flohmarkt'a gidiyorum. Normalde kıyafetleri böyle çok tercih etmem ama böyle kreşe koymam gereken yedek kıyafetler oluyor. O yüzden gittiğimde orada böyle etiketli yeni eşyalar bulduğum zaman alıyorum arkadaşlar.
Şimdi hepsi etiketli değil. Ceketlerden bir tanesi etiketsizdi. Şu aşağıdaki, onu da şimdi birazdan göstereceğim sizlere. Geçen gün ben kreşe bir gittim ve Yusuf Selim'in üzerinde bize ait olmayan bir şey var. Böyle kreşte çok uzun, sahibi bulunamayan eşyaları yıkıyorlarmış. Kreşe yedek olarak koyuyorlarmış. Çocukların yedek kıyafetleri bittiği zaman onu giydiriyorlarmış çocuklara. Şu anda da o kadar çok insandan ve kreşte, okullarda bu uyuz hastalığı, ondan sonra bit problemi. Çok şükür olmadı ama yani bu bitin pislikle de alakası yok. Pis bir insan olmanızla da alakası yok arkadaşlar. Kreşte başka çocuklardan geçme ihtimali çok yüksek. Ben de açıkçası ondan biraz böyle huylandım, yani iğrendim böyle. Ne şartlar altında yıkandığını bilmiyorsunuz ve Yusuf Selim'in üzerine giydirmişler. O yüzden dedim şimdi Flohmarkt'tan böyle etiketli veya böyle çok yeni olan bir şey bulursam alayım. Kendim evde yıkayayım, paklayayım, ondan sonra kreşe koyayım. Yusuf Selim üzerini kirlettiğinde onları giydirsinler diye. Böyle birkaç tane body aldım arkadaşlar. Şimdi bu üstteki etiketli değildi ama bayağı iyiydi arkadaşlar. O yüzden bunu aldım. Bunlar etiketliydi. Hepsini getirdim, yıkadım. Şu etiketliydi arkadaşlar. Ben hemen dün Flohmarkt'tan geldikten sonra acelem var diye hemen hepsini makineye attım. Gittim ve Mehmet Ali bunları aldı, astı. Bugüne de kurumuşlar. Dedim sizlere de öyle göstereyim. Bu mesela etiketliydi. Etiketini ben çıkarttım. Şu iki bunlar da etiketliydi aynı şekilde. Daha sonra bu şort etiketliydi arkadaşlar. Ya o inanılmaz beğendim yani Zara'nın. Ben zaten Zara'yı biliyorsunuz seviyorum yani. Ondan sonra şöyle iki tane polo shirt vardı. Bunlar da etiketliydi. Bunların etiketini de ben çıkarttım. Sabah erken giderseniz böyle etiketli şeyler denk geliyor. Ama sabah erken gitmezseniz bunlar bitiyor. <laughs> Sonra hatta ben etiketli bulunca bu Marco Polo'nun tişört şeyini, uzun kollu body'sini hemen kaptım arkadaşlar. Ya böyle etiketli ne bulduysam elime doldurdum. Sonra da aralarından işime yaramayacak olanları eledim. Yani beden olarak falan yaramayacak olanları eledim. Eve bir geldim arkadaşlar. Bu aslında kız body'siymiş. <laughs> Onu da sonradan fark ettim. Neyse artık evin içinde falan giyer diye artık tuttuk. Bedeni de çünkü Yusuf Selim'e göre. Sonra bu ayakkabılar arkadaşlar, bunlar etiketliydi ve Yusuf Selim'in tam bedeni. Asla giyilmemiş. Şöyle içlerinden zaten belli oluyor. Yani hani bazıları diyorlar yok ya etiketi üzerine yapıştırıyorlardır veya tekrar takıyorlardır gibi bir şeyler söylüyorlar. Asla öyle bir şey yok. Yani yıkadım arkadaşlar. Altında hiçbir deformasyon yok. Sıfırdı. Böyle bu ayakkabıları aldım. Yoksa ayakkabıda biraz tikleyip almazdım yani. Daha sonra şöyle ceket aldım arkadaşlar. Dediğim gibi bunu kreşe koyacağım.
İnanın ceket yetiştiremiyorum Yusuf Selim'e. Çamura batmış oluyor. Eve geliyorsunuz, yıkıyorum, kurutmaya atıyorum. Yani yetişmiyor bazen. İnanın bir tane ceket için de bütün makinayı, Trockner'ı bazen çalıştıramıyorum ki ben günlük makine yıkamış olurum. Bazen onlar kreşten gelene kadar ben yıkamış oluyorum. Ertesi güne kadar da dolmuyor makine. İnanın yetiştiremiyorum arkadaşlar. O yüzden ceket aldım Yusuf Selim'e. Bu etiketliydi. Bunu böyle çok beğenerekten aldım. Bu çok güzel bir ceket. Bu etiketsizdi. Bunu da işte kreşte dışarıya falan çıkarken giysin diye bunu da böyle aldım. Durumu bayağı iyiydi arkadaşlar. O yüzden bunu da böyle almayı tercih ettim. Bir tane de şunu aldım. Bu da bayağı iyi denk geldi yani. Bu arada benim bu aldığım sadece ayakkabılar 12 euroydu. Geri tamamı arkadaşlar 3 euro ile 6 euro arasıydı. Yani hepsinin fiyatları öyleydi. O yüzden de bunları böyle almayı tercih ettim. Oyuncak almaya gitmiştim. Lego Friends'in çok güzel, yok, Lego Duplo'nun eşyaları vardı ama Lego Duplo'nun oyuncakları çok pahalıya geldiler. Yani normalde zaten Amazon'da veya normal Müller'e falan gittiğinizde 20 euroya bir paketi bulabiliyorsunuz. Orada da 20 euroya satılıyordu. Yani şimdi 20 euroyu yeniye vermeyi tercih ederim uyguna gelmiyorsa. O yüzden oyuncak namına hiçbir şey almadım arkadaşlar. Yani tamamen aldığım şeyler böyleydi. Bir de durun, onu da göstereceğim size. Evet, gelin hemen size onu da göstereyim arkadaşlar. Hifanin odasını değiştirdik demiştim. Hifanin odasında biraz taze bir hava girsin istedik. O yüzden odasının buraları değiştirdik. Aslında benim niyetim sadece yatağının altını böyle köşelerini süpürmekti. Sonra da dedim ki Mehmet Ali gel beraber hemen şurayı bir biraz değiştirelim. Hifanin da fikrini alaraktan o da böyle istedi. Camın önünde olsun yatağım istedi arkadaşlar. Böyle yatağını buraya çektik. Şu arka tarafa çekmecelerini koyduk Hifanin. Masası burada oldu. Ben ilk başta hani dışarıda temiz hava gelsin, camın önünde olsun, ışıklı bir şekilde ders yapsın demiştim. Yani artık kendisi de yatağım orada olursa daha çok sevinirim deyince çalışma masasını bu tarafa aldık. Bu burada bayağı iyi oldu. Sonra bu kitaplığı var ya Hifanin, bunu karar veremedik. Şuraya mı alsak oraya mı alsak? Ama burası biraz daha mantıklı oldu. Sadece kapı böyle arkasına vuruyor arkadaşlar. Oraya hemen bir koruma bulmam lazım. Altına hep böyle bir şey koyuyoruz ki hani çarpmasın direkt oraya, çocuklar bazen koşuştururken ederken diye. Sadece orayı halletmem lazım. Bir şey oraya yapıştıracağım. Yani onun haricinde de o da böyle oldu. Altlarını çektik, sildik. Şu kenarlarındaki Sockelleistelerine varana kadar her yerini temizledik. Yani böyle de bir odası oldu Hifacığın. Ortalık açıldı. Birisi geldiği zaman daha fazla oyun oynama alanı çıktı Hifa'ya. Yani böyle bayağı güzel oldu.
Dyson da orada. Yani bu odada böyle olmuş oldu arkadaşlar. Şurada da Hifa'nın çiçekleri var. Önce her yerde fiş vardı. Hifa tabletini, telefonunu, kulaklıklarını her yerde doldurabiliyordu. Ama şu anda sadece her yer kapalı. Sadece oradaki fişler var. O yüzden. Ha bir de biz niye değiştirdik Hifa'nın odasını? Arkadaşlar Hifa'nın yatağı buradaydı ya. Şurada da lambayı açıp kapatmak için bir tane şey var. Yani buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Bu bizim her odada var. Yusuf Selim'in odasında, bizim odamızda iki tane ana şalter var. Lambayı açıp kapatmak için. Ve Hifa yastığıyla mı artık koluyla mı çarpıyor? Çoğu zaman lamba açık uyuyor arkadaşlar. Tabii ki lamba açık olduğu zaman da verimli bir uyku uyuyamıyor. Onun için zaten yatağını çekme niyetindeydik. Biz aslında tamamen bu tarafa yapıştıracaktık ama o zaman da cam kapanacaktı. Yani böyle olunca Hifa böyle bir fikir sununca da kabul etmek daha mantıklı oldu. Çünkü içeriye de ışık girsin istiyoruz. Zaten bizim evin pek fazla ışık aldığı yok. O yüzden orayı da kapatmak istemedik. Yani asıl yatağı çekmek istememizin nedeni oydu. Yani böyle de bayağı güzel oldu. Sanki oda bir yenilenmiş, tazelenmiş gibi oldu. Yani Hifacığın odası da burası arkadaşlar. Evet, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı, bereketli günler diliyorum. Görüşürüz.